Doçent Doktor İbrahim Aşkar hocam burada, plastik ve estetik cerrah uzmanı. Bir haftada bir beden incelmek Allah aşkına hocam mümkün mü? Bir haftada bir beden. Mesela ben biliyorum ki düğüne hazırlananlar var, ne bileyim nişana hazırlananlar var. Ne bileyim hani böyle yeni yıl geliyor, hazırlık yapan.
Zaten biz bugüne kadar akustik dalga tedavisiyle 2 haftada bir beden inceltiyorduk. Bunu da yıllardır anlattık. Şimdi yeni uygulamayla soğuk lifting dediğimiz yöntem ile beraberinde diğer uygulamaları da kombine ettiğimizde bir haftada bir beden rahatlıkla incelme sağlayabiliyoruz.
Bir haftada bir beden.
Aynen.
Çok iyi. 2 haftada iki beden demek mi bu?
Değil tabii ki. Bu vücutta hiçbir zaman iş matematiksel orantıya göre gitmez.
Değil, öyle mi? Gitmez.
Çünkü vücudun fazlalığı önemli. Bir. İkincisi tabii ki bir haftada bir beden herkeste olması mümkün değil. 47 kilo bir kişide siz bir haftada bir beden inceltmeniz mümkün değil. Zaten bir beden olarak oldukça incedir.
Tabii.
Ya da 120 kilo veya 130 kilo kişide de bir beden elde etmeniz çok mümkün değil.
Bir haftada bir beden de az değil anam.
Genel olarak normal, evet, günümüzde düşük kemerli pantolon giymek ve bel bölgesinde yağların fazla oluşması gibi problemlerden basen bölgesinde bunlar bu bölgelere soğuk lifting dediğimiz uygulama içeri radyofrekansla yağların eritilmesi ve dış derinin soğuk uygulamayla kesinlikle kontraksiyon sağlamasıyla özellikle bel bölgesinde
Düşünsene. 44 iken 42 oluyorsun, düşünsene. Bu beden inceltmede. Nerelere uygulanıyor beden inceltmede soğuk lifting? Bel bölgesi, basen, şu yanlar, sırt.
basenlerde, sırtın yan taraflarında oldukça hızlı bir şekilde sonuç alıyoruz. Erkeklerde mesela dar gömlek şu anda moda olduğu için giyildiğinde düzgün durmaması, kadınlarda da aynı şekilde dar giysilerde oldukça bu bölgelerde sorun yaşanıyor ve hızlı bir şekilde sonuç alabiliyoruz. Beraberinde ozon tedavisi veya biraz daha fazla yağ var ise lazer lipolizde oldukça etkili sonuç alıyoruz. Lazer lipolizde hatta bel bölgesinde daha bu hafta biz hafta başında eşime uyguladık. Bel bölgesinden yaklaşık 1 litreye yakın yağı da rahatlıkla eritebiliyoruz. Ancak burada önemli olan şu, eğer 1 litreye varıyor ise 500 cc ve 1 litreye yakın olanlarda çok ince kanüllerle bu bölgeden rahatlıkla boşalma sağlanabiliyor. Boşaltabiliyoruz bunları. Bunun için de genel anesteziye de gerek kalmadan rahatlıkla sonuç alıyoruz. Bir diğer önemli tarafı da normal liposuction yıllardır anlatıyoruz. Biliyorsunuz vibrasyonlu, titreşimli sistemi, Brezilya'da uygulanan sistemi de yıllardır uyguluyoruz.
Evet.
Bunlarda 2 aylık korse kullanımı söz konusuyken bu uygulamalarda 15 günde korseyi rahatlıkla biz çıkarabiliyoruz. Bu nedenle kişi çok rahat bir şekilde bir haftalık, 2 haftalık dönemde biraz önceki sorduğun sorunun da bu rahatlıkla cevabı oluyor.
Almıştı.
Bir bedenden de fazla incelme sağlama imkanımız oluyor lazer lipolize eklediğimizde. Bu nedenle hiç bir şekilde iğne bile uygulamadan bir bedeni biz bir haftada elde ederken lazer lipolizde eklersek iki bedene varıncaya kadar rahatlıkla sonuçlar alabiliyoruz.
Alabiliyoruz.
Peki İbrahim Aşkar hocam, sen çok önemli bir cerrahsın. Türkiye'deki önemli cerrahlarımızdan birisin. Plastik estetik alanında. Neştersiz bu soğuk liftingle yüzün gençleşmesi, yani 10 yaş geriye gitmek mümkün mü?
Kesinlikle 10 yaşa yakın biz ilk seansta bile 5-10 yaş arası sonuç alırken bunu devam ettirdiğinizde 10-15 yaşa varan sonuçlar alınabiliyor. Özellikle gıdı bölgesinden yan taraflara, göz çevresinde ve ağız kenarlarında çok hızlı bir şekilde lifting etkisi yapıyor.
Hadi be. Şuralar. Şuralar değil mi?
Soğuk lifting ile çok hızlı sonuçlar alıyoruz.
Gıdıkta.
Kesinlikle.
No, soğuk lift, niye soğuk lifting hocam?
Özellikle bugüne kadar radyo frekansı yıllardır uyguluyoruz. Biliyorsunuz ekranlarda olsun, gazetelerde zaman zaman radyo frekansının yanık yapma gibi riskleri olduğundan da bahsediliyor.
Evet.
Soğuk liftingin özelliği içeri radyo frekans ile ve özellikle multipolar uygulamayla daha derinlere inebilir iken derinin yanma riskini ortadan kaldırmak için de soğuk uygulama gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Soğuk uygulama sıfırın altında bir derecede uygulandığı için de deride herhangi bir yanık riski veya benzeri şekilde diğer yan etkileri ortadan kaldırıyor. Bir diğer şey de soğuk uygulamanın deride hızlı bir şekilde deri ve deri altı dokusunda kontraksiyon etkisi olduğu için deri hızlı bir şekilde çekiliyor. İçerinin de boşalmasıyla beraber ciltte hızlı bir lifting etkisi, yüz çok hafif olanlarda rahatlıkla bu sonucu elde edebiliyoruz. Çok ağır olan sarkmalarda dahi belli oranlarda sonuç alırken elastikiyet kayıplarında yüz oldukça etkili bir sonuca ulaşmış oluyor.
Peki sevgili hocam, bir de liposuction var. Liposuction'la ne bileyim yani 2 haftada sonuç alınabilir mi?
Kesinlikle. Biraz önceki anlattığımız gibi hastaları değerlendirdikten sonra belli oranda 100 veya 200-300 cc'den fazla yağ alınması gerekiyorsa lazer tekniğini de ekleyerek, lazer lipoliz tekniğini de ekleyerek 2 haftalık dönemde çoğu kişide morluk da görmüyoruz.
Oh.
Ağrı riski de oldukça az oluyor.
Nerelere mesela?
Bel bölgesi, kol bölgesi, gıdı, hatta gözaltı torbalanmalarını dahi cerrahi olarak kesmeden lazer lipolizle rahatlıkla elde ediyoruz.
Bacak. Liposuction'la, lazer lipolizle gözaltı torbaları.
Evet. Evet, onları da rahatlıkla alabiliyor.
Yani bu gözaltı torbalarından sadece kadınlar değil, şikayet olan erkekler de var.
Kesinlikle.
Çok kötü durumda olan.
Bacakların iç kısımları, diz bölgesi, bu şekilde hafif yağ bölgelerini liposuction'a gerek kalmadan diğer yerlerde liposuction'la destekliyor.
Peki hocam, oradan o bir şeyi çekiyorsunuz galiba. Boşalınca ne oluyor?
Göz altlarını çekmeye gerek kalmıyor.
Sarkmıyor mu?
Sadece lazer lipoliz uygulamak yeterli oluyor.
Ne oluyor öyle?
Lazer uyguladığımızda o bölgenin yağının aynen öyle geri doğru toplayarak direni oluyor ve toparlamış oluyor.
Topluyor mu kendini?
Gıdı bölgesi de aynı şekilde hızlı bir şekilde kendini toparlıyor.
Bacak arası mesela
Bacak iç kısımlarında yağ fazlalığı var ise mutlaka çok ince 2-3 milimlik kanüllerle, onlar da önce kanüller gibi büyük izler yapmıyor.
kanüllerle.
Çoğu zaman iyileştikten sonra izi çok belirsiz bir şekilde geliyor. Rahatlıkla o yağları da eridiği için rahatlıkla boşaltabiliyoruz.
Peki bir şey daha var. Tamam, lekeler önemli. Vücuttaki lekeleri, lekelenmeleri sildirmek isteyenler önemli ama mesela özellikle gençlerde görüyorum. Mesela bir dövme yaptırıyor, sonra bunu sildirmek istiyor, vazgeçiyor. Bunları sildirmek lazerle mümkün mü?
Yine lazerle yine mümkün. Biraz önce bakın yağ eritmek için lazer diyoruz, dövme için lazer, leke için lazer.
Evet.
Burada unutmamak gerekiyor. Bunların lazer sistemleri, teknolojileri, aletleri her biri birbirinden farklı. Lazer bizim burada dövme için kullandığımız Ruby lazer ve Q-Switch Nd:YAG lazerdir. Yüzeyel olanlarda Ruby lazer çok hızlı şekilde sonuç verirken dövmelerde, derinlerde Q-Switch Nd:YAG'ı da ekleyerek her renk dövmede rahatlıkla sonuç alabiliyoruz. Daha önemlisi de iz bırakmadan sonuç alıyoruz. Biliyorsunuz dermabrazyon tekniğiyle veya lazerle abrazyon tekniğiyle mutlaka belli bir oranda yara izi yine bırakılıyordu.
İşsiz.
Bu sistemle herhangi bir şekilde iz bırakmadan rahatlıkla dövmeyi silebiliyoruz.
Peki dudak kaldırma var bir de.
Evet.
Ne demek dudak kaldırma? Dudağımı kaldır.
Son zamanlarda oldukça talep gelmesi üzerine bunu anlatmayı tercih ettim ben. Belli bir zaman
Mesela benim dudağım kalkıktır çünkü ben dişlek kadınım. Yani çocuğum da dişlek benim gibi.
ama bazı özellikle 35-40 yaşını geçince bazı bayanlarda üst dudak oldukça sarkıyor, düşüyor.
Düşüyor. Ha, yer çekimi orada mı, dudak da mı gidiyor aşağı?
Dolgu da aynen öyle.
Ha, günah. Günah, dudak da iniyor yer çekiminden. Evet, iniyor mu? Bak bana mı bu mesafe mi uzuyor?
Ve indiği için de dudağın pembe kısmını kapatıyor.
İçine mi çekiliyor?
Aynen o şekilde. Biz deri kısmını hemen burnun altından açık burun ameliyatının izine yakın bir iz, birazcık daha uzun olma kaydıyla derinin fazlasını çıkararak aynı belirgin
Ben daha dişlektim ayol, daha yani kendi ana dişim daha dişlekti. Sonra biraz acık içeri aldılar onu. İyi, şöyleydi. Vallahi sonra biraz içeri aldılar onu.
dudağın hatları oldukça iyi bir şekilde belirginleşiyor ve belki gerekirse çok hafif altları dolguyla desteklenebilir ki oldukça biçimli, hoş bir dudak elde edilmiş oluyor.
Ha, çünkü üstle altın dengesini sağlamak için değil mi?
Kesinlikle.
Altı biraz şişirmek. Bir de şey var ya, mesela çok incecik ip dudağına kadın gidiyor mesela bir şey enjekte ettiriyor. Şimdi o da bence yanlış. Çünkü niye? Bakın eğer dudağın varsa o enjekte işe yarıyor.
Kesinlikle.
Şimdi enjekteyi ettiriyorsun, dudağın olmadığı için içine gidiyor o. Böyle bir, yani kötü oluyor, yanlış. Onun bir operasyon için burada devreye girerim hocam.
Kesinlikle.
Artık aranızda ben de piştim, öğrendim. Onun bir operasyon geçirmesi lazım.
Evet.
İncecik kadınlar gidip de ne bileyim silikon ya da Bazı şeyler koydurduğu zaman olmaz, ters teper. Kötü bir şişkinlik olur orada.
İçeri doğru şişlik veriyor, yemek yerken bile zarar veriyor.
Yani eğer dudağın varsa onu faydasını görürsün. Doğru mudur hocam?
Kesinlikle içeri doğru şişlik, hatta yemek yerken sorun da yaratabiliyor. Dudağı ısırtması, ısırmaya kadar gidiyor.
Yaratır. Su akacak şuralarınızdan. Ayrıca o silikon milikon hissizlik yapıyor. Sakın. Dudakta olmasın hocam. Özür dilerim ama kızdınız mı böyle dedim diye.
Kesinlikle. Yok, gayet güzel açıklama.
Peki.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Plastik ve estetik cerrah uzmanı doçent doktor İbrahim Aşkar hocama sağ olsun.